Şimdi tabii İscehisar'da birçok ocak işletmesi var. Cumhuriyet öncesi de çalışmış. Cumhuriyet tarihinde de yıllardır çalışıyor. Biliyorsunuz bu Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri Emine Erdoğan'ın himmetleriyle bir sıfır atık projesi başlatıldı Türkiye genelinde. Biz buna bir 3,5 trilyonluk proje yaptık ama bu şehir içindeki atıkları kapsıyor. Ancak bu maden atıklarını sıfır atık projesi kapsamına almamışlar. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bu anlamda bir eksiği var. Bu maden atıkları ile ilgili de bir çalışma yapılması gerekiyor. Birkaç yıl önce Kalkınma Ajansı'ndan Atıkları Yola Getiriyoruz projesi kapsamında 1 trilyon 100 bin liraya alınmış bir makine vardı, kongasör. Ancak bu çalışmıyordu. Bunu faaliyete geçirdik. Eski makinamızı da 30 yıldır çalışan makineyi de tamir ettirdik, faaliyete geçirdik. Şu an itibariyle günlük 1200 tonla 1500 ton arası kırıyoruz ama bunu 2500 tonlara günlük çıkartmaya çalışıyoruz. Bunun bize ne yararı olacak? Hem doğadaki bu atıkları temizlemiş olacağız, maden atıklarını, hem de bunun yanında bu işe yaramayan malzemeleri ekonomiye kazandırmış olacağız. Biz bu malzemeleri özel idareyle yaptığımız işbirliği sayesinde hem sıcak asfalt altyapı malzemesinde hem beton asfalt yapımında diğer alanlarda kullanıyoruz. Bu anlamda Türkiye'deki kamu kurumlarının, Afyon'daki kamu kurumlarının artık devlet demiryolları, karayolları, özel idare, Afyon Belediyesi ve diğer kurumların ihale yapıp tonunu 20 liraya, 25 liraya, 19 liraya almasına gerek yok. Biz çok daha ucuz maliyetle üretiyoruz. Tüm kamu kurumlarına da ihale yapmadan protokolle bunu temin edebiliyoruz, andıracağız. Bizim buradaki maksadımız sıcak asfalt ve diğer asfalt türevlerinde ülkemiz dışarıya çok ciddi asfalt malzemesine, petrole para ödüyor. Ama bunun beton asfaltın ve bu malzemenin tamamı %100 yerli ve %100'ü milli ekonomi, milli ekonominin kalkınmasında da bu katkısı olacak.
Normal asfalta göre maliyeti ne kadar efendim?
Normal sıcak asfalta göre 3'te 1'e mal oluyor. Gerçekten beton asfaltı Çalışlar yolunda denedik özel idareyle. Üzerinden bir kış geçtikten sonra Mümkün olursa bütün köy yollarında, ilçelerde, kendi ilçemizde bunu değerlendireceğiz inşallah.
Yani önümüzdeki dönemlerde bütün köy yollarını beton asfaltla mı donatacağız?
Yapılması daha doğru olacak. Çünkü milli ekonomiye katkısı olacak. Dışarıya bağımlı kalmayacağız. Dışarıya döviz ödemek zorunda kalmayacağız.